Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlar, değerli izleyiciler. Bugün 4 Temmuz 2024. Bugün nasip olursa ballarımızı artık sağım, yani balları alacağız. Erken alıyoruz. Normalde Temmuz'un 25'ine kadar falan devam etmesi lazımdı ama havaların kurak gitmesi sonucu maalesef ballar yok. Aşağı yukarı 2 haftadır falan bal akımı olmuyor. Ve arı da içerideki hazırki ballarını yemeye başladı. Biz de biraz da olsun yiyebilmek için, alabilmek için, bal alabilmek için erken sağım yapacağız. Nasip bakalım elimizde ne var ne yok. Rabbim bize arılar sayesinde ne kadar bal vermiş, ne etmiş, ne eylemiş. Onları göreceğiz, alacağız. Şimdi geçelim artık videomuza. Başlayalım, bismillah deyip. Sabah saat 8'e geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sabahtan başladık sokulmaya. Evet, şöyle bismillah diyelim. İlla alacağız diye de bir şey yok aslında ama. Bakalım bir nedir ne değildir. Durum ne gösteriyor. Şöyle bismillah. Şöyle şunları bir alalım önce. Öncelik. Evet. Bal gelmediği için arılar hırçın saldırıyorlar. Artık saldırsa da saldırmasa da yapacak bir şeyimiz yok. Alacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim. Evet. İlk balımızı, ilk çıtamızı çekelim bakalım. Evet. Şunu şöyle bir kenara koyalım. İşte.
Evet. Arı aç olduğu için saldırıyor. Maşallah.
Evet. Geçen gün alıp bal makinesi yapmıştım biliyorsunuz. Onu denemek amaçlı süzdüğüm petekleri veriyorum. Şimdi onları yalattıracağım. Onları yalasınlar. Bir tane de karakovan almıştım yemek için. Onu da bırakacağım. İkisini şuraya bir koyalım. Evet. Şu makinede süzerken kırılmıştı. Onu arada tamir eder. Bunları böyle bırakıyorum da bunları toplayacağım arkadaşlar. Bunları havalar kötü biliyorsunuz. Oo. Tamamdır.
Oo. Burada bir tane daha yine kara kovanımız var. İnşallah sırlamış. Evet. Evet. Burada ben de diyorum. Bunlar niye böyle? Evet. Böyle. Evet.
Şurada kovanlarımız var. Yine bir kara kovanım. Bunda bir şey yok. Bunu almayacağım. Bunu da buraya koyalım. Şöyle. Evet. Propolis tuzağımızı yine koyalım. Kapatalım. Propolisimiz de bayağı var maşallah. Ha. Arı güzel propolis oluyor. İşte. Şöyle. Tamam. Şöyle. Bir tane kat getireyim ben. Bundan yine kıralım. Evet. Şöyle bir tane boş kat getireyim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde devam ediyorum süzmeye. Olan Allah bir bereket versin ya Rabbi şükür. Neyse o, yediğimizi yeriz, yemediğimizi satarız. Artık piyasa nedir ne değildir. Ettiğimiz masraf nedir? Bize kalan nedir? Onlara göre bir şey yaparız. Doğal, kendi çocuklarım yemesi için yapıyorum. Kendi çocuğuma yedirmedim, başkasına yedirmiyorum. Şükür. Allah bir bereket versin. Bu sene böyle. Zaten bu sene o kadar ağam bir bal alma gibi bir derdimiz, niyetimiz yoktu. Sadece arıya başlangıç, arıyı öğreneceğiz. Arı gelişimini göreceğiz. Bal akımını göreceğiz. Ona göre kıştan çıkartabilirsek arımızı çoğaltacağız. Gerçi şimdi bal aldıktan sonra 1-2 hafta içerisinde ben bunları çoğaltacağım nasip olursa. Üreteceğim yani. Ona göre bir şeyler yapacağız artık. Durum bu şekilde. Şunu ben şuraya bir aklayayım. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum şimdi. Çünkü biraz daha hızlı hareket etmem gerekiyor. Konuşmadan da video öyle durdu mu olmuyor. Konuşurken George Bush gibi. George Bush da cikletçi inerken merdiven çıkamıyormuş. Ben de konuşurken çalışamıyorum herhalde. Yavaş kalıyorum. Onun için bir kapatayım. Görüşmek üzere. İnşallah sağdıktan sonra da, yani balı süzdükten sonra da gösteririz. Allah nasip ederse. Şimdilik hoşça kalın.